Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör ve bugün sizlerle birlikte beş bin seksen inceliyoruz. Asus'un Prime modeli incelemeye geldi arkadaşlar. Çok mutluyum. Bu yılın en önemli ekran kartı incelemelerinden bir tanesi. Sadece bu yılın değil, gelecek yıllarında. Çünkü mimari değişti. Çünkü ortada çok güzel rating alacak sloganlar geziyor. Sahte kareler çağına hoş geldiniz. Artık karelerin çoğu sahte filan gibi başlıkları bol bol göreceksiniz. Ancak özellikle ve öncelikle bir şey söylemek istiyorum. yedi yüz elli F P S'yi hangi ekran kartı gösterecek diyenlere beş bin doksan gösterir yahu diyordum. Düzeltiyorum. beş bin seksende de yedi yüz elli F P S aldığımız oyun var arkadaşlar. Yeni yedi yüz elli hertz monitörleri besleyebilecek ekran kartları bu sayede piyasaya çıkmış oluyor. Üstelik ilk yorumlar inanılmaz derecede olumlu. iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi üç yılında ekran kartları ile ilgili internette ne kadar şikayet, ne kadar kötü yorum, ne kadar negativite ve fiyat pazarlığı şeklinde pahalı yorumu gördüysem iki bin yirmi beşin başında C E S'teki beş bin seksen, beş bin doksan gibi ekran kartlarının tanıtımında özellikle de beş bin yetmiş fiyatı için herkesten şaşırtıcı derecede olumlu yorumlar aldım. Technopat'ın Instagram hesabında ilk o sahnede Jensen fiyatları açıkladı. Fotoğrafı paylaştım. Technopat Instagram'da yorumlara baktım. Herkes fiyatların ne kadar iyi olduğu konusunda şaşırmıştı. Yani Nvidia partnerleriyle birlikte iki bin yirmi beş yılında oyuncuları nihayet gördü arkadaşlar. Ve Blackwell mimarisini nihayet karşımızda beş bin serisi ekran kartlarıyla birlikte elde edebiliyoruz. D L S S dört gibi fantastik konular var. Özellikle artısıyla, eksisiyle, eleştirileriyle ve övgüleriyle hepsi bir arada bir inceleme olacak. Bunlar artık sadece oyuncu ekran kartları değil, aynı zamanda yapay zeka ekran kartları, şirketlerin, kurumların, kreatif işlerle uğraşanların yapacağı bütün işlemlerde ekran kartları bilgisayarın işlemcisi kadar önemli. Hatta bazı işlemlerde daha önemli hale gelmiş durumda sevgili izleyiciler. Burada grafiksel olarak bir kırılım noktasındayız. Eskiden oyunları işlemci ve RAM ile oynarken daha sonra ekran kartı işin içerisine girdi, grafik çizmeyi hızlandırdı. Fakat geometrik olarak nokta sayısı arttıkça ekran kartının içerisindeki hesaplama birimlerinin sayısının da katlanarak artması gerekti. Moore kanunu, işlemcilerin frekans artışları geldi çattı, çok fazla güç tüketen çok büyük ekran kartları ortaya çıkmaya başladı. Bir noktada inflection point ya da kırılma noktası dediğimiz bir yenilik gerekiyordu. Özellikle Nvidia, Haswell ve ardından gelen bütün mimarilerle birlikte aslında enerji verimliliği, bellek veri yolu ve Raster Engine kısmında çok büyük değişiklikler yaptı ama en büyük değişim D L S S, D L S S ile birlikte geldi ve D L S S'in her sürümüyle birlikte, Ray Tracing'in de her sürümüyle birlikte grafiklerde, oyunlarda ve ekran kartının performansında ciddi farklar görmeye başladık.
Şimdi geldiğimiz nokta artık grafiklerin işlenmesinde, dokuların oluşturulmasında, oyunun içerisindeki objelerin, nesnelerin, yüzlerin, harita doku detaylarının çizilmesinde artık Nvidia'nın yapay zeka destekli bir şekilde bu işlemleri farklı yöntemden çok daha hızlı yapmasıyla karşılaşıyoruz. Bu ne demek? Normalde seneden seneye yüzde on, yüzde on beş performans artışı olurdu. Bu yıl raster operasyonlarında, yani temel saf kas gücü dediğimiz kısımda yüzde otuzluk bir artış olurken F P S'de pratikte bu farklı yöntem sayesinde dört bin serisine göre iki kat F P S elde edebildiğimiz, yüz F P S yerine iki yüz F P S alabildiğimiz fantastik bir vaat ile karşımıza çıkıyor yeni seri ve herkesi beş bin serisinde işte bu heyecanlandırıyor. Şimdi bizim birkaç tane sorumuz var. Bir tanesi Asus'un buradaki Prime modeli iyi midir? beş bin seksen almaya zaten karar verenler için öncelikle bunun bir altını çizeceğiz. Bunda ne özellikler var, bunlara bakacağız. Bir de Nvidia'nın buradaki vaatleri gerçek mi, dürüst mü? Oyunlardaki pratikteki bu kartın performansı gerçekten ne kadar çok etkiliyor? Bu sahte kareler kötü kareler mi? Ekranda kötü bir deneyim var mı ya da gecikme var mı? Bir de eski kartlara, yeni kartlara neler olacak? Hepsinden adım adım bahsedeceğiz. Öncelikle incelediğimiz ekran kartının özellikle güzel bir model olduğunu söylemeliyim. ASUS'un Prime serisi aileye en son katılan seri. R O G'ları herkes Republic of Gamers'ın üst serilerini biliyor. Diğer ekran kartı ailelerinde de biliyorsunuz beş bin seksen modelleri olacak. Bu sene Prime'lar yeni olduğu için ve Founders Edition'a en yakın sürümler olduğu için bize bunlar geldi arkadaşlar. Prime'ı incelemekten dolayı memnunum. Çünkü bu ekran kartında öyle R G B, R G B yok. Çift BIOS var. Gayet pratik. Arka tarafı koruyan bir plakası var. G P U guard'ı var. Sağlam bir kart. S F F yani daha kompakt iki buçuk slotluk derli toplu bir kart. Tutup da dört beş slotluk devasa böyle eski üç bin doksanlar gibi inanılmaz büyük bir kart değil. Oradaki eleştirileri dikkate almışlar. Kart daha kompakt olmuş. Güç girişi bağlantısı yine modern ve tek bir tane burada bağlantı olarak gayet kompakt bir güç girişi var. Fan soğutma sistemi olarak buradaki fan arka tarafa doğru havayı atıyor. Yani aslında P C B ekran kartı kadar büyük değil. Ekstra üç fanlı bir soğutma için P C B'yi daha uzatmış durumdalar. Bu dikkatimizi çekiyor. Altında özellikle güzel birkaç tane yenilik var. Faz değiştiren termal ped kullanmış ASUS. Altındaki özellikle ısı iletkenliği konusunda bu faz değiştiren pedler çok önemli. Ee, ısının iletimi konusunda başarılı bir iş çıkartıyor. Bir de buhar odası kullanıyorlar. Buhar odası da çok önemli. Yani bir ekran kartını nasıl daha az süslü ama daha işlevsel yaparsın deseler ben de buhar odasını ve bu faz değiştiren termal macunu tutardım. Prime'da ASUS bunları koyarak çok iyi bir iş çıkarmış. Fanlar da iyi. Özellikle çift bilyalı fan yatağı kullanmaları, işte kenarı kapalı bu şekilde aşağıya doğru hava basıncı oluşturan Geniş yapraklı fanlar kullanmaları genel olarak güzel. Zaten üç fanlı soğutmalarda pek pişman olmuyorsunuz ama ses, desibeli, özellikle termal değerler, oyun testlerinde göreceğiniz sıcaklık değerleri de iyi. Altta kullandıkları MOSFET'ler, kapasitörler ve diğer bileşenler de gayet güzel olmuş. Hani Prime gayet kaliteli bir ekran kartı. beş bin sekseni pırıl pırıl çok güzel bir şekilde çalıştırdığını gördük. Arka kısımda G P U çekirdeğinin açık bir şekilde arka bileşenlerini de burada görebiliyorsunuz. Şurada da garanti bandını görebilirsiniz. Bunlara bellek modu yapmaya niyetli olanları da yurt dışına duyabiliyoruz. Yeni G D D R yedi bellekler ve bellek miktarının artması özellikle kullanıcıların merakla beklediği konular arasında yer alıyor. Bellek bant genişliğine ihtiyaç duyan uygulamalar kullanacak olanlar beş bin serisini zaten bekliyordu. G D D R yedi ile birlikte P A M üç özellikle burada hayatımıza tekrar giriyor. Yeni bellek teknolojisi fiziksel olarak bu kartlardaki en büyük ve en önemli değişikliklerden bir tanesi. on altı gigabayt G D D R yedi V RAM ile birlikte geliyor ve oyunlarda, dört K oyunlarda yüksek doku paketlerini açmak için bu miktar ideal. Tabi buradaki bazı kavramları basite indirgemeye çalışırken arada kısa yola başvurduğumuz, yapay zeka gibi bizim de derleyip toplayıp özetlediğimiz yerler oluyor. Yine sitemizde detaylı bir makalede ekstra güzel detaylar bulabileceksiniz. Onu da söyleyeyim. En büyük yenilikler ama D L S S dört, Nvidia Reflex iki ile yüzde yetmiş beşe varan bir gecikme azalması. ASUS tarafında zaten gördüğünüz üzere güzel bir kart uygulaması. Onlar da yazılım olarak G P U Tweak üç ile birlikte gerekli ayarlamaları isterseniz yapmak için size imkan sunuyor ama yeni ekran kartının mimarisinde frekansları çok hızlı yükseltip alçaltabilmek ve enerji verimliliğini arttırmak için Nvidia voltaj kontrol işini zaten parçalara bölmüş. Çekirdeğin içerisine voltaj kontrolünü zaten dağıtmış. ASUS da zaten voltaj kontrolüne önem veriyordu. Bugüne kadar gördüğüm o yüzden en sessiz, en stabil ve enerji açısından da frekanslar yükselip çıkarken ötmeyen, sıkıntı çıkarmayan çok iyi bir kart olmuş. Şu ana kadar gözlemleyip testler ölçebildiğim kadarıyla şu ana kadarki en iyi, en dağıtık ve en verimli enerji yapısına sahip çıkarttıkları mimari. Sadece salt güç olarak güçlü olmakla kalmıyor. Aynı zamanda saat frekanslarını ayarlama konusunda da çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bir de üstüne üstlük gecikme değerini de düşürmeyi başarmışlar. Ama bu işin iki tane tarafı var. Bir tanesi oyun, bir tanesi iş uygulamaları. Blender Benchmark ile mimarlar, mühendisler ya da üç D tasarım yapanlar için farklı uygulamalarda ne kadar fark var? Önce bir ona bakalım. R T X dört bin seksen olan bir kullanıcı beş bin seksene geçtiği zaman dört bin yüz kırk yedi yerine dört bin dört yüz otuz altı puan alıyor. Junk Shop'ta iki bin kırk iki yerine iki bin üç yüz yirmi sekiz, Classroom'da iki bin yüz on yerine iki bin iki yüz otuz iki alıyor. Yani nesilden nesile salt kas performansı olarak bu gelişmelerden faydalanmayan iş uygulamalarında çok net bir artış olduğunu ve Blender'da bunun doğrudan yansıdığını görebiliyoruz. Daha çıkar çıkmaz yapılan testlerde herhangi bir ek optimizasyon olmadan bunu görmek mümkün.
Oyunlarda gördüğümüz fark ise bundan çok daha muazzam. Red Dead Redemption ikide dört K çözünürlük ve grafik ayarında ultra ayarlarda R T X dört bin seksende minimum on altı, ortalama seksen üç ve maksimum yüz on beş F P S alırken R T X beş bin seksende minimum otuz dokuz, ortalama yüz yedi ve maksimumda yüz otuz altı F P S alıyoruz. dört K oyunculuk için dört bin seksen çok iyi diyorduk. beş bin seksen araya ciddi bir fark koymaya devam ediyor ve Red Dead Redemption iki biliyorsunuz oldukça sağlam bir oyun. İki G P U sıcaklığına baktığımız zaman da dört bin seksen elli yedi, beş bin seksen altmış dört derecede bu testte ortalama elde ettiğimiz sıcaklıklar. Cyberpunk iki bin yetmiş yediye geçtiğimiz zaman Ray Tracing Ultra, D L S S Auto, Frame Generation On yani kare oluşturma açık bir şekilde test ettiğimizde minimum yüz beşten minimum yüz yirmiye, ortalama yüz on beşten ortalama yüz otuz bire, maksimum yüz yirmi altıdan maksimum yüz kırk dörde çıkıyoruz. Yine sıcaklıklarımız elimizdeki ekran kartlarının soğutmaları birbirinden farklı ve özellikle düşük sıcaklıklarda elli altmış dereceler altında çok çalışmadan sessiz durmaya amaçladığı için baktığımız zaman bir tanesinde elli altı, diğerinde altmış beş, arada dokuz derecelik on derecelik bir sabit sıcaklık farkı olduğunu görebiliyoruz. Ray Tracing Ultra, D L S S Auto ve Frame Generation Off yani kare oluşturma kapalı karşılaştırdığımızda minimum altmış dokuzdan yine yetmiş sekize çıkıyoruz. Ortalama yetmiş sekizden seksen yediye çıkıyoruz ve maksimumda doksandan doksan dokuza çıkıyoruz. Performans artışı gözle görülür şekilde dört K'da bile hissediliyor. Cyberpunk iki bin yetmiş yedide Frame Generation açtığımız zaman Ray Tracing Overdrive'da, D L S S Auto'da ve Frame Generation on minimum yetmiş üç, ortalama seksen bir ve maksimum doksan veren dört bin seksen hala çok iyi sonuçlar verse de beş bin seksen minimum seksen altı, ortalama doksan beş ve maksimum yüz beş F P S'ye çıkıyor. Formula bir iki bin yirmi dörtte Ultra High, R T High, D L S S Quality ve Frame Generation kapalı testimizde minimum seksen ikiden minimum yüz altıya, ortalama doksan dokuzdan ortalama yüz yirmi ikiye ve maksimum yüz on dörtten maksimum yüz otuz sekize çıkış ile salt kas gücünde de çok ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Yani internette aslında D L S S dört için mimlerle eğlenip ne kadar biz de paylaşsak da pek çok insan paylaşsa da salt kas gücü artışı nesilden nesile halen ciddi şekilde var. Frame'leri yani kareleri eski usul oluşturduğunuz yerde de ciddi fark görüyorsunuz ama yeni şekilde oluşturduğunuzda birazdan göreceğiniz farklar inanılmaz olacak. Frame Generation'ı açtığımızda minimum yüz yirmi üçten ortalama yüz kırk üçe, ortalama yüz otuz altıdan ortalama yüz elli sekize, maksimum yüz kırk altıdan yüz yetmiş bire çıkıyoruz. Call of Duty Black Ops altı ile çok güncel bir oyunda Extreme, D L S S Quality ve Frame Generation onda ortalama F P S'miz yüz on dörtten yüz otuza çıkıyor.
yüzde beşlik en düşük F P S'miz yetmiş birden yetmişe iniyor ama yüzde birlik en düşük F P S'miz elli ikiden elli sekize çıkıyor. Bu ne demek? Kareleri oluştururken gecikme ortaya koyup online oyunlarda rekabette dezavantajlı olacağımız bir duruma geçmiyoruz demek. Çünkü yüzde bir ve yüzde beşlik en düşük karelere genelde baktığınız zaman burada kartın bir şey yaparkenki kusurlarını ya da oyunun bug'lı olup olmadığını daha iyi anlıyorsunuz. Ve buradaki sonuçların çok iyi olması gecikme olmadan online oyunlarda oyunun hissiyatını koruyarak daha çok kare aldığımızı gösteriyor. Kesinlikle çok başarılı. Counter Strike iki düşük ayarlarda test ettiğimizde minimum iki yüz kırk beş, minimum iki yüz yirmi bir, ortalama üç yüz seksen üç, ortalama dört yüz on iki ve maksimum beş yüz sekiz, maksimum beş yüz yirmi dokuz. Marvel Rivals testine geçtiğimizde Ultra, D L S S Quality ve Frame Generation onda minimum seksen ikiden minimum yüz seksene, ortalama yüz altıdan ortalama iki yüz elli ikiye, maksimum iki yüz on beşten maksimum üç yüz üçe, yüzde birde altmış dörtten otuz dokuza ve binde birde on altıdan yine on altıya bir geçiş görüyoruz. Arkadaşlar yüz altı F P S yerine iki yüz elli F P S görüyoruz. İşte nerede bu D L S S dört kare artışı, nerede bu ekstra kareler dediğiniz karşınıza öyle bir çıkıyor ki yüzden iki yüz elliye çıkıyorsunuz. İşte iki bin yirmi beş yılında çok bilgisayar satılacak olmasının sebebini şurada görebilirsiniz. Oyuncular F P S artışına bakar. yüz F P S'den iki yüz elli F P S'ye çıkartan bir kart sunarsanız o insanlara o kart satar. Çünkü seneden seneye böyle bir geçiş yok arkadaşlar. Yani bu bir kırılma noktası. Bundan sonra bunu öyle yapmışlar, bu kareyi şöyle elde etmişler. İnsanlar biliyorsunuz ki Steam üzerinde yeniden, e, çözünürlüklendirip F P S'yi arttıran, bin seksen p'yi dört K'ya yükselten araçlar indiriyorlar. İnsanlar karelerin nasıl geldiğini zerre umursamıyor ama gecikme olursa umursuyorlar. İşte gecikme oluyor mu olmuyor mu konusu binde birde gözüküyor. Yüzde birde bakın burada düşme olmuş. Burada bir eksimiz var. altmış dörtten otuz dokuza ama binde bir on altıda kalmış. Marvel Spider-Man Remastered ile devam edelim. Very High D L S S Quality Frame Generation on. Minimum seksen sekizden minimum yüz otuz yediye çıkıyoruz. Ortalama yüz on altıdan ortalama yüz altmış dokuza çıkıyoruz. Maksimum yüz elli üçten maksimum iki yüz on üçe çıkıyoruz. yüzde bir elli dokuzdan seksen sekize çıkıyor. yüzde bir de arttı. Binde bir otuz üçten elli ikiye çıktı. Oyun daha stabil, daha iyi, daha akıcı. En kötü kareleri bile artık nasıl diyelim, oyunun en zayıf yeri bile otuz F P S'leri değil elli F P S'lere düşüyor. Bu oyunun beyninizin arka tarafında algılanan akıcılığında çok büyük bir gelişme demek. Valorant testi de o başta söylediğim düşük ayarlarda minimum beş yüz altmış yediden altı yüz otuz üçe, ortalama altı yüz seksen sekizden yedi yüz doksan beş F P S'ye çıkıyor.
Maksimum sekiz yüz yirmi yediden bin otuz F P S'ye çıkıyor. yüzde bir iki yüz doksan ikiden dört yüz otuz ikiye ve binde bir seksen üçten yüz on dörde çıkıyor. Arkadaşlar Valorant'ta yedi yüz elli hertz bir monitör alıp yedi yüz elli hertz üzerine F P S elde edebilirsiniz. Hatta bin hertz monitör çıksa bin F P S'ye Valorant'ta ulaşabiliyorsunuz. beş bin seksen ekran kartı ile yedi yüz elli F P S'ler, bin F P S'ler artık mümkün. Ve bu olurken takılmayan bir performans var. Müthiş, inanılmaz bir ekran kartı olmuş. Blackwell tam bir canavar. Piyasadaki hiçbir şey karşısında şu an bir rakip statüsünde bile değil. Bu çok net bir şekilde Valorant'ta gözüküyor arkadaşlar. Ya inanılmaz. Nvidia'ya bu noktada çok sağlam rekabet lazım. Yani bu kartın karşısına çok güçlü bir kart çıkartmalılar. Yoksa bundan sonrasında yapay zeka itki olacak. Oyun kısmında yapılabilecek her şeyi yapıyor artık adamlar. Bir de yeni nesil oyunlardan Dragon Age Veilguard'a bakalım. D L S S dört ile birlikte özellikle reklamı da oluyor. Extreme D L S S Performance Frame Generation üç bölü dört. E, minimum yetmiş ikiden minimum yüz kırk dörde, ortalama yüz yirmi birden ortalama iki yüz otuz sekize, maksimum yüz elli dokuzdan maksimum üç yüz dörde, yüzde bir kırk ikiden yüzde bir kırk beşe, binde bir yirmi dörtten binde bir otuz beşe çıkmış durumda. Kartımız altmış üç derecede. dört bin seksen ile beş bin seksen karşılaştırmasında aradaki farkın ne kadar ciddi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Başka kartlarıyla zaten karşılaştırmaya gerek yok. Özetle beş bin seksen ekran kartı yeni D L S S dört ile birlikte yeni bir ufuk açıyor. D L S S dördü kapatsanız bile, salt kas gücü olarak baksanız bile yeni G D D R yedi bellekler ve yeni mimarinin avantajlarıyla yeni verimlilik sayesinde zaten kas olarak da daha güçlü bir kart. Nvidia G P U'nun çekirdeklerinde yapabileceği bütün güçlendirmeleri yapmış. Frekans kontrollerini enerji tüketimini düşürecek şekilde optimize etmiş. Üstüne yepyeni yazılım teknolojileriyle oyunlardaki bu içine düştüğümüz F P S'nin her sene üç, beş, on, yirmi artması yani kısır döngüyü kırmış. Bu içine düştüğümüz ve aşamadığımız F P S artışlarının az az olması, oyunculardaki heyecanın artık böyle bir ateşlenememesi sorununu, yeni ekran kartı almayı da insanların bu yüzden çok öncelikli hale getirmemesi problemini aşan bir şey olmuş. beş bin serisiyle birlikte insanlar tekrar ekran kartı almak isteyecek. Yeni masaüstü ve laptoplarla geldiği zaman laptop satışları coşacak arkadaşlar. Mükemmel bir mimari ve mükemmel bir performans. Artılar. Şimdi ekran kartının bizim test ettiğimiz beş bin seksen sürümüne gelelim. Daha bir tane model test ettiğimiz için karşılaştırmalı bir şey maalesef sunamıyoruz. Founders Edition'da gümrükte bundan sonra geleceği için o incelemeden sonra belki tekrar ekstra yorumda bulunabilirim. Şu an Nvidia'nın C E S'teki özel editör günündeki davette öğrendiklerim, üzerine gelen materyallerden incelediklerim, ofiste Yuşa'nın ve arkadaşlarının yaptığı testleri de kendim gidip dinlediğim, yaptığım testlerin birleşimi ve deneyimlerden bir araya getirdiğim objektif yorumumu dinliyorsunuz.
iki buçuk slotluk güzel bir ekran kartı, normal boyutlarda devasa olmayan bir beş bin seksen. Bu kesinlikle bir artı. G D D R yedi belleklere geçişten sonra verimlilik ve performans çok artmış. Bellek miktarı ve bellek hızı çok iyi. Her türlü iş uygulaması için de yeni beş bin serisinin fiyatlandırması da gördüğüm kadarıyla çok iyi. Bu modelin fiyatını bilmeden genel fiyatlandırma üzerinden konuşuyorum. D L S S dört teknolojisi inanılmaz iyi çalışıyor ve yeni Reflex ve diğer Nvidia teknolojileri de gecikmeleri arttırmamış durumda. Daha D L S S dörde yeni geçmemize rağmen yetmişten fazla oyun desteklediği için de Nvidia'nın D L S S desteği piyasadaki en yaygın destek ve artık endüstri standardı diyebiliriz. Daha önceki dört bin seksenin Founders Edition modeliyle yeni beş bin seksenin Prime modelini karşılaştırdığımızda üç fanlı olan bu modelin sıcaklıklarda ortalama dokuz on derece daha üst sıcaklıklarda olduğunu gördük. Ancak gördüğümüz sıcaklık değerlerini de bir hatırlatayım. altmış dört, altmış beş, altmış beş, altmış üç, elli dokuz, altmış. Yani seksen doksan derecelerden bahsettiğimiz günleri hatırlayan eski Technopat izleyicileri burada mı? Buradaysanız bir yorumunuzu göreyim. Yani yetmiş seksen derecelerden falan değil, altmış derecelerden bahsediyoruz. elli derece ile altmış derece arasındaki farktan bahsediyoruz. Tabii ki yoğun bir veri merkezi kurulumu falan yapacaksanız apayrı bir dünyaya doğru geçiyorsunuz. Oradaki sıcaklık farkları bambaşka hesaplanıyor. Oyunlardaki güç tüketiminin verimliliğinden de çok memnun kaldım. Bu kartı alır mısın dersen kesinlikle alırım arkadaşlar. Hatta kendime yeni bir beş bin serili bilgisayar toplamak için de heyecanlanıyorum. Yeni beş bin serisi sistemin toplama videosunu da umarım sizlerle paylaşacağım. Technopat'ta test sisteminde de özellikle bunu şu an için elimizde olan inceleme tarihindeki en güçlü işlemci ile inceledik. dokuz bin sekiz yüz X üç D ile inceledik. Daha güçlü işlemciler geldiği zaman daha güçlü işlemcilerle de oyundaki performans farklarına tekrar birlikte bakacağız. E, dört bin serisiyle karşılaştırma için dört bin seksen testleri de taze yapıldı. Eski verilerle değil güncel verilerle karşılaştırdık. Ekip arkadaşlarıma da yoğun emekleri için teşekkür ederim. Çok kısıtlı bir zamanda bütün testleri yapıp karşılaştırmayı yapıp mimariyi inceleyip nelerin değiştiğini sizlere aktaran tamamen objektif bir inceleme hazırladık arkadaşlar. Yeni ekran kartlarını gönlünüz rahat bir şekilde alabilirsiniz. iki bin yirmi beş yılı sistem toplamak ve beş bin serilerine geçmek için çok güzel bir zaman. Ama hangi modeli alırsınız? yetmişler, seksenler, doksanlar hangisi size daha uygun olur? Bunların hangileri daha avantajlı karşılaştırmaları için lütfen Technopat'ın diğer yeni videolarını takip edin. Çünkü yeni videolarla birlikte hem mimaride burada vaktimizin yetmediği diğer detaylara değineceğiz. Belki soru cevap yaparız. Özellikle de bu doku oluşturma ve yüz efektleri ve animasyonları konusunda anlat anlat bitmeyecek şeyler var. Hem de fiyat performans dengesinde Türkiye piyasasındaki ilk satış fiyatlarını, gelen stok adetlerini ve talebi görmüş oluruz. Buna göre bir de piyasa değerlendirmesi yapabiliriz. Siz de isteklerinizi, beklentilerinizi yorumlarda bize yazmaktan çekinmeyin. beş bin ekran kartını alacak mısınız? Lütfen aşağıda yazın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.